Kuzi abi. Doğum günümü kutladığın için çok teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim. Onun için çekmek istedim bu videoyu. Eğer bu videoyu görürsen de falan yorum atarsan sevinirim işte. Bir de eğer Super Bear Adventure'e multiplayer oynamak istersen benimle oynayamayız. Bir kez oynayabiliriz belki. Çünkü yine depodan kare yapına bağlı değiliz. Çünkü ben hile indirdim. Ama diğer şekilde sen hile indirmediğin zamana kadar adı neydi? He, sen hile indirmediğin zamana kadar olmaz şey. Şey yapamazsın. <laughs> Adı neydi? Multiplayer oynayamaz. İkili yani. Bir tane videomda nasıl yüklenir onu da göstereceğim. İstersen arkadaşına falan da yükleyebilirsin. Doğum günümü kutladığın için teşekkür ederim yine. Bir de iyi bir yanı var. Hani sen şu para adı neydi? Bunlar için para verdin ya. Hani şu hoodie falan. Kuş sonra işte bilmem ne. Ben onlara para vermedim. Hileyle bütün hepsi açık oluyor bunda. Hatta bir önceki güncellemede kaldırılan şeyler de bu güncellemede var. Ve kendilerine özel 5 tane şey eklemişler. Bakın. Şunlar. Soccer sheet, blue soccer shorts, red soccer shorts, blue soccer shirt ve EGK hoodie. Bir de şu var. Bulabilirsem. Ya bakın. Bu da futbol yerinde var ama normal olarak yok. Yani sadece bu şekilde bunları alabilirsin. O kadar. İstersen arkadaşına da yükle, öyle öyle oynarız. Hadi bay bay.